Tamam, ölüm vuruyorum, ölüm vuruyorum.
Arındı arındı.
Arındı.
Arındırmayı dur.
Yok değil. Oo çok güzel oturdu birader o. Ben bunu unutacağım ki. Al
Bana bir on beş k atsana.
Potladım sakin. Attım abi bas.
Arındı.
Şu, Bak şu anı genişletmeyi öğrenin artık amına koyayım ya.
Arif arındı.
Düştüm ben, atlayın.
Nerede?
Arındı. Gençler atlayın.
Atla atla atla.
Atlayın beyler, ençin, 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 ençin.
Ender yasakları varmış ama.
Arındım ben.
Allah
Baybuş H P ver, Baybuş H P ver atlayayım.
Sen peşik oradan.
Abi yardım.
Bu B bizden mi hangisi?
Hamza'yı, Hamza'yı tut,
Acı çıkardım seni.
Ben bunu tanımıyorum ki.
Sen peşin. Sen peşin.
Oğlum bir kişi içeride tek kalmış.
Ben- Acı orada.
Kaçak kaçak.
Ne kaçak oğlum, kaçma kaçma, keseceğiz.
Aga ölüyorum ben.
Ses al bak. Üçe üç ölüyorum, üçe üç ölüyorum bak.
Ben de zırışım. Çıkmasın bu Garter attım ölüme.
Gater tut. Ben
Aga ölüyorum ben.
Bak beni işe alıyorsunuz, beni işe alıyorsunuz amına koyayım ya.
Arındım arındım.
Çık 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 çık.
Yönes yapacağım. Aha.
Yat lan aşağı.
Ben P'de geleceğim.
Tamam tut onu.
Ah be.
Helal lan sana. Helal lan Cumhur. Vur vur vur.
Geç aşağı ses.
Ben bir rap gidiyorum.
O iki ve birdeyim ben kanka. Yiyorum on kalbi incime.
Geliyorum geliyorum.
Attım son lira. Kaç vurdu?
Arkanızda Beyvex. Beyvex bizden mi?
Anda.
Bizden.
Evet.
Eşek mi var, ölme.
Attım ha.
Kanka setsizlere bak.
Mar kaç kalp vurduklarını görüyor musun? Kılıç.
Öldü.
Amına koyayım.
Bak devam devam. V S
Ben de
Ben de değil, ben çünkü orada değilim.
devam V S devam. T P Blaster falan var.
Gençler.
Acı potladım.
Pot pot ölüyorum pot.
Pardon. Acıya bir kez vurdum.
Ya bunlar kim ya?
Kesin Devam, devam,
Siz kimsiniz bizi keseceğiniz ya?
Kimsiniz lan siz? Amına koydum bunun topları.
Attım
Beni tuttu.
Soner gel. Soner'e gel.
Atargil beni tuttu.
Arındı arındı arındı, koş koş, adam ölecek.
Mar.
S P vur S P vur, can yok.
Mar.
Ne ne ne?
Alo.
At şunu köşeye. Attım.
Arka. Kanat gibi.
Bekle atacağım.
Ya götünüzü koyayım tamam mı siz? Üç kişi
Sebebi senden ölüyor. Kask.
T P. İsmi neydi?
Cem bir yardım lazım.
YouTube. Yokum ben.
YouTube.
Kes.
Bak bak açılacak. Bak ben itleşirken boost atmalı olsun.
Hitleş. Savsız mıyım lan ben?
Düşmedim, düşmedim, düşmedim.
Bas.
Kestim. Köşe atalım.
Ben daha çıkmadım sakın. Kanka kaç kesemeyiz.
Keseriz keseriz.
Bekle şu an değil. Oğlum yapma lan. Yapma. Oğlum yapma lan.
Dal.
Lan,
Gök lan. Gök lan.
Kaç. Kaç.
Os Osman.
Kaç artık. Enci var.
Lan olsun ne olacak ya, bir şey olmaz.
Cephe patlar oyna, cephe patlar oyna. Cephe patlar.
Tespit edim.
Aman oğlum.
Kapı kapandı.
Kapılar kapandı. Kapı kapanmadı, kapatılmadı. Kapıyı kapayamadı.
Cephe patlar, cephe patlar.
Attım öbür köşeye.
Hasar at artık. Hasar at.
Patla patla patla.
Kestim gökü de. Nasıl nasıl alacağız?
Kestim gökü kanka bayağı.
Ciddiyim, kestim bu arada.
Oltayla vuruyorsun gibi ama kanka.
Kapıda ağ var.
Ya da motor falan sen kanka. Bir tık polemiğe girsin sanki.
Çok ciddiyim, kestim gökü.